Ee, evet arkadaşlar, e, Survivor'ımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yaptığımızı diye hatırlamıyorum. Biraz ara vermiştik. Videolarda böyle yüklenmesinde biraz uzun zaman alabiliyor. Biliyorsunuz ben bir yandan da öğrenciyim. Hem ödevler hem şey işte. Aynı zamanda video dışı da başka şeyler de oynuyorum. Yani zor oluyor biraz. O yüzden videolar bazen gecikebiliyor. Unutabiliyorum. Yani değişiyor. O konuda sizden biraz özür dilerim. Ee, yükleneceksen yüklen, yüklenmeyeceksen çık. Hadi. Tamam. En son şu koyunları budayıp gidecektik. Koyun bu. Koyun budamak. Neyse bir tane budayalım şu anlık. Golemciğim bekle, sana yardım edeceğim şimdilik. Şu sistemi hala çok sevdim. Yanımda canavar var. Canavarınıza tüküreyim. Nerede o canavar? Şuraya çiçek koyarım yakında. Neredesin ha? Kendi canavar diye düşünen canavar. Neredesin? Canavar. Canavar. Cana yakın canavar. Tamam gitmiş. Şimdi gidip köyleri kurtarmam zamanı. Kurtarmam lazım. Güzel, sen kendi başına çaresine bakıyorsun. Dur, bize şimdiki şey çok lazım. Olta yapacağız. Oltayla da balık tutacağız. Balıkla da kedi evcilleştireceğiz yani. O yüzden örümcek gel buraya ama büyük ihtimal ilk creeper benim peşime takılır. O yüzden ilk creeper'a bir ok atalım. Gelmiyor. Gelsene. Korkak. Gerçi sen benim Survivor'ı bitirme ihtimali olan bir şeysin. Bana örümcek lazım. Nusk. Git bakayım buradan. İp vermezsin değil mi ya sen? Hiç ip mip hiçbir şey yok. Şarkı da kadar. Tamam, siz orada çalışın. Ben bazen bunların böyle eşyalarını sevmezsem kırıp yeniden koyarak yeni şeylerle kazandırabilirim yani. Öyle bir şey de yapabiliriz. Yalnız hala hiç ip mip hiçbir şeyim yok ya.
Tamam. Ya yakında ben tekne yaparım. Tekneyle bunları bir yerlere hapsederim. Öyle daha iyi olur hem. Yani farma falan geçerim bunları da hızlıca. Golem, golem hala hayattaydı değil mi? Cici golem. Yani cici golemcik hala hayatta. Dur ben şurada bakayım şu farmıma. Yani bizim madenlere de yakında atılmamız falan da lazım. Ben dediğim gibi bunları yakıt olarak kullanabilirim. Bunların bloğu güzel oluyor. Yani yirmi eşya yakıyor. Kömürden daha işlevli. Görüntümü şöyle kırmasınlar. Şimdi madene mi geçelim, ne yapalım? Madene bir geçelim bence ya. Şuradan açsak güzel olur. Dur önce ben şöyle bakayım. Sonra bu eşyalar kalsın dur. Birkaç eşyayı yerine geri koyalım. Yani yanıma daha fazla yiyeceğe gerek yok. Şunları hızlıca ekmeğe çevireyim yeter. Tamam, bu kadar yiyecek yeterli yani. O kadar da fazla bir maden yapmayacağız. on iki konumuna belki ineriz, belki inmeyiz yani. Değişir. Şunları direkt olduğu gibi bir koyalım. Yani Nether'a da gitmemiz lazım bir yandan. Neyse biz şöyle bir başlayalım işte. Aa dur, meşale almadık. Madendeki en önemli şey meşale ve ben meşaleyi unuturum ya. Yok var mı böyle bir şey? Kömürüm köm, kö, kömür de yok. Çok güzel, kömür de yok. Dur, şeyde kömür vardı. Şuralarda kömür vardı. dört dört beş. Senden o zaman bir tane alalım. Sonuçta bir tanesi dört yapıyor. O dört tane de en az bir, iki, üç, beş kömür daha bulurum yani ya. Hani inşallah kömür gelir diyelim. Şimdiki taht çubuğum da yok mu ya? Hiç böyle yedekte hiç çubuk mubuk da yok. Varsa da ben göremiyorum. Şimdi tam yedekte üç çubuk da oldu artık.
Şurayı bir inceleyeyim. Bayağı gitmişiz yani. Daha böyle bir karanlık şey olmadı da olunca açarım. Telefonun dışını max'a getireyim en iyisi. Hı hı, bak dedim kömür çıkar diye çıktı. Hem güzel. Ama bunları tabii hepsiyle meşale yapmayacağım. Çok meşale olur o zaman. Ee, arkadaşlar ben de şöyle bir şey düşünüyorum yani. İlk bir beş elmas kıracağım. Ondan sonraki elmaslar için bekleyeceğim. beş elmasın üçü kazma, ikisi de şey için nedir adı? Büyü masası için. Büyü masasıyla da servet büyüsü yapmaya çalışacağım işte sonra. Servet büyüsüyle de kalan elmasları kıracağım yani. Bir beş elmas belki altı elmas kırarım hızımı alamazsam. Şurada kalmış. Hı, bak gene kömür çıktı. Ama kazma neyse yedekte demirim falan da var. Kazma kırılırsa da kırılsın, ne yapayım şimdi. Ee, ben kömürleri yakıt olarak çok kullanmak istemiyorum yani yakıt. Ben varak bloğu dediğim gibi kullanacağım. Bildiğim kadarıyla birazcık daha X P X P mi ne bırakıyormuş. Yani tam bilmiyorum o kısmını da. Büyük ihtimal yalan yanlış yani. Yani şu an o yedekteki çubukları da alacaktım. Pusulu da yapmam lazım arkadaşlar. Yani geceliğin maden yaparsam yukarıda baskın olursa ne yapacağım? Öyle bir şey de var yani. Pusulayla da gitmem gerekebilir. Ha demir güzel. Demir kazmam kırılacak ya. Bir üç demir çıksın. Güzel. Tam üç çıkıyormuş. Büyük ihtimal öyle zaten. Evet tam üç. En azından kazmayı karşılayacağız. Ah bir maden. Sonra daha derinlenelim. Şimdi gidip meşale almam lazım.
Ee, maden hep içeride nelerin olacağı tabii ki de bir sonraki videoda ama önce gidip bir meşale yapayım. Meşalesiz olmaz. Bunları da şimdi bırakırım. Çubuk. Çubukları alalım. Güzel kömür birikmiş. Ben yani büyük bir süre şey kullanırım. Kömürleri yakıt olarak da kullanırım. Hem işlevli bir yakıt yani. Video buraya kadar da bir sonraki bölümde madene ineceğiz. Görüşürüz. Bay bay.